Buyurun, şikayetiniz neydi?
İşe gitmek istemiyorum.
Ulan Köslük, biz hevesli miyiz işe gelmek için? Ben de gelmek istemiyorum ama geliyoruz mecbur.
Ya rapor yazın diye geldim ben.
Kaç günlük yazalım?
Kaçlık paketler var?
Sen kaçlık istersen o kadar var.
Üç gün olsun ya. Şöyle dinlensem yeter.
Hastalığı ne yazayım?
Fark etmez ya.
Basur yazayım.
Basur olmaz.
Hani fark etmezdi?
Basur için üç günlük rapor çok olmaz mı?
Tamam, ileri derece basur diyelim.
Borcum ne kadar?
Üç bin versen yeter.
Çüş! Antep'teki doktorlar yüz lira alıyor.
Yüz lirayı ben yerde görsem almam.
Biraz indirim yapsanız.
İndirim falan yok lan. Hadi millet sırada bekliyor.
Alo, patron, ben basur olmuşum. Üç gün gelmeyeceğim işe. Tamam. Aa, benim Trabzon tatilim vardı. Bana bir hafta daha rapor yazsana.
Aynı hastalıktan yazayım, anlaşılır yoksa.
İleri derece basur demişiz. Bunun bir tık üstü ne olabilir ki?
Basur bütün vücutu ele geçirmiş.
E Trabzon tatili uzarsa ne yapacağız?
Basur yetmezliği yazarız.
Ulan keşke hastalığı sorduğunda fark etmez demeseydim.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Dayı ben aracımı satacağım da birazdan ekspertiz raporu için geleceğiz.
Buyurun gelin baba hayran.
Ee, benim araçta biraz sıkıntılar var ama.
Çıkar hepsi raporda, merak etme.
Ee, çıkmasın işte.
Sahte eksperiz raporu istiyorsun değil mi?
E, evet.
La ben de eksperiz işi yapıyorum. Bir türlü bu kelimeyi <laughs> söyleyemiyorum. Arabanın kesirli yerleri nedir?
Dayı sen kusur da diyemiyorsun. Neyse, ön çamurluk değişen, arka çamurluk da değişen, tavanda güneş yanığı var, kilometreyle oynadık, hava yastığı patladı, aracın her tarafı boyalı. Bir de aracın ön tarafı Nemo, arka tarafı B M W.
Bu aracı alacak enayı buldun mu harbiden?
Buldum, birazdan gelecek.
Nasıl ikna ettin la?
İlana hatasız diye koymuştum. Sen de sahte ekspertizi dayarsan satarız.
Senin bu adam ne zaman gelir peki? Ben cumaya gitmem lazım.
Dayı, Cuma'nın sana çok etki edeceğini pek sanmıyorum ama gene de seninle Allah arasında. Birazdan gelir.
Ya bana diyene bak. Sanki kendi sütten çıkmış ak kaşıktır. Hepimiz üçkağıtçıyız baba hayran.
Buyurun.
Kardeşime rapor alacaktım da.
Kaç gün?
yirmi beş yıl.
Yuh, o kadar olmaz.
Niye ki?
Ulan daha öyle bir hastalık icat edilmedi ki.
Hastalık değil ya. Deli raporu istiyorum.
İşe gitmemek için deli numarasını yapacağım.
Yanlış anladınız ya. Kardeşim müebbet hapis aldı. Ceza yatmaması için rapor alıyorum.
He, suçu ne?
Cinayet.
He, otuzlu olur biraz.
Olsun, para sorun değil.
Yazıyorum da mahkemede bol bol sıçsın altına, bir de gülsün kendi kendine.
Tamam hocam, çıksın da birkaç tane daha cinayet var işlenecek.
Ulan biraz indirim yapayım da kardeş gelip beni de vurmasın.
Parayı kardeşim cezaevinden çıkınca halledecek.
Ne istiyorsun sen şimdi benden?
Sahte hijyen belgesi.
Ulan buraya sahte hijyen belgesi vermeye insanın vicdanı el vermez.
Niye ya? Parasıyla değil mi? Sana zahmet kapıyı ört de tuvaleti kullanacağım.
Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi? Bana yerden geçti derler, seven yerden.